Dehşetli üşüyor. Ansızın göz bebeklerinden alaturka kurtulmuş. Yoksa saçları, bütün saçları dünyaya akıyor. Aksaray'da ve üç kulaç derinde. Beklemek daha başka. Sırt üstü yatıyor. Bütün azaları kirlenmiş, günahlarından işlenmiş apayrı tüyleriyle, kızgınlığından tavşan dokunulmazlığı bir sahne mutlaka ve galiba karnının bir bölümünden sonsuz ürperiyor. Topyekün Bahriye'den ve Murtaza'dan çırılçıplak saçlarıyla gizleniyor. Delikanlı kucaklardan hoşlandığı kadar derin yataklarda anlaşılmış. Haydarpaşa'dan binip Kurtalan'da trenden iner gibi bir kız. Beklemek daha başka şey. Sen benim kızlığını bildiğim, kiliselerden kaçmış yağmur gibi gözyaşlarınla minareler gibi tutuldun. Sır vermez dip odalarına atıldın kahramanlığın. Başkalarına kalırsa her an dokunulmaktasın. Bunca tanışıklığımız varken sana dair bana söz düşmüyor. Eğer düşerse benimle kutsaldır. Buna rağmen başından bir maceradır geçmiş, bin türlü makam geçmiştir derim. Yaratılmanın bir yoksulluğu da gereklilik. Bir de övünmüş gibi değil, oysa kuşların ikimizi gece 24 cephelerinde gözlemesi ustalıkla. %100 bir tanımazlık sorunu. Her yanın dudaktır üstün bezelye taneleri. Senin kır çiçekleri ayarında laleliğin, Meylent'te hiç ama aşk değil. Bir tutam göz ağrısı, aşk değil. Kana bulanmış bir yürek, bir etek serüveni. Sonuç, zavallı ilkbahar giyotinleri. Güneşin ilgisiz damarlarıyla yapayalnız bir keder, sendeki Santa Lucia gözleri, benimkisi Harzemşah. Saygılı dudaklarınla yarıştım, İnce bir ilgi yaşarım kıvranışlarında. Gözleriyle harikulade yaş bulutları, yürek safındaydım, sen 1000 mil uzaktan Koska.
Göz değil aşk, aşk değil bin çeşit göz. Bunca çıldırdım hem ilgisiz, koridor görüp ölüyorum. Çizmeli tülbentli kız, saçlarında 27 yıl lodos, Laleli'den otobüse biniyor, kim bilir nerede oturuyor. Her çizgisi ezmeyle bilenmiş, üç aziz bakışını yakaladım. 1000 yıldır cephane taramış. Hep Blackbird bir gözdeyiz. Sıra kimin? Benimse rölans.